Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun inşallah. Bugün sizlere enfes bir e, lahana dolması yaptım. Ama bu kırmızı lahana dolması. Böyle salatalarda doğradığımız, kullandığımız lahanadan bir dolma hazırladım. Gerçekten harika ve nefis oldu. Artan iç kısımlarından da salatalarda kullanmak üzere turşu kurdum. Şimdi bu görselimizi sizlere baştan gösteriyorum. Gerçekten harika ve nefis oldu. Hayatınızda bir kere yapmak, denemek isterseniz kesinlikle tavsiye ediyorum. Nefis bir yemek, nefis bir şölen, hem renk cümbüşü, e, harika bir lezzet. Kesinlikle tavsiye edebileceğim bir yemek. Şimdi yapma aşamasına geçelim. Şimdi benim elimde iki büyüklükte böyle büyük büyüklerinden aldım ben, çünkü dış yapraklarını kullanacağım için ilk önce ortasını kesiyoruz. Şu anda ben ortasını biraz kestim ve çıkanları da böyle elimle arayarak, didikleyerek baş kısımlarını çıkarmaya çalışıyorum. Çıkmayan kısımlarını da şimdi kaynar suyun içerisine atıp haşlayarak oradan teker teker kendini bırakanları çıkarmaya çalışacağım. Biraz zor, güçlü bir yapıya sahip bir lahana bu. Kendini bırakmıyor, boş değil. Bu yüzden biraz keserken zorlanacaksınız. Bu iç kafasını çıkardıktan sonra gerisi kolay. Biraz daha iç taraflara böyle bıçak atarak e, kaynar suyun içerisinde çıkarması daha hızlı olacak. Şimdi tenceremin yanına geçiyorum. Suyumun içerisine e, bir tatlı kaşığı tuz attım. Bir tatlı kaşığı da limon tuzu attım. Şimdi daha önceki çıkardıklarımı haşladım. Bu benim ikinci lahanam. E, haşlananları şimdi yavaş yavaş çıkartıyorum. Sert olanları da biraz daha pişmek üzere bırakıyorum. Gördüğünüz gibi rengi harika. Bu rengini e, tuz ve limon tuzu sayesinde bırakıyor ve böyle bir renk elde ediyoruz. Şöyle elimle de yokluyorum. Biraz yapısı sert olduğu için zor haşlanıyor. Haşlananları, yumuşayanları alıyorum. E, suyu kararıyor. E, suyu kararınca diğerlerine attığınız lahanalar da siyah oluyor. O yüzden suyunu ikinci bir defa değiştirmek zorundayız. Şimdi ben bunları da şöyle bir ölümcül haşladıktan sonra tekrar çıkaracağım. Tekrar bir haşlama daha yapacağım.
Evet, şimdi e, lahanalarımı tekrar suyun içerisine koydum. Bütün bir bütünü olarak e, yavaş yavaş da çözülenenleri gördüğünüz gibi alıyorum, kenara koyuyorum. Daha önceki ilk lahanamı haşladım, hazırladım. Bu ikinci lahanam e, sıcak suda hemen kendini bırakıyor. Böyle sarılabilecek olan yerlerini alıyoruz. Zaten orta kısmı daha kıvırcık ve daha sert olduğu için o tarafı haşlamıyoruz. Hemen sudan geri çıkarıyoruz. Şimdi daha önce suyun içerisinde kendini bırakıp bırakmış olan yapraklarımı şu orta kısımlarını kesiyorum. Yani sert olan kısımlarını çıkartıp tekrar bu kısımlarımı suda tekrar haşlayacağım. Ve bunları da araya vermeyeceğim. Salatada deneyeceğim. Ee, salatada da çok güzel oluyor. Bu sert kısımlarını ince ince doğrayınca. Çünkü çok yoğun haşlanmadı bu. Yani bunları da salatalarda tekrar kullanacağım. Evet, bu sert kısımlarını çıkarıyoruz. Şimdi haşlanması daha kolay olacak. Bu lahanamızın en dış kısmı, en dış kısmı iç kısma göre biraz daha kara ve e, sert. Şimdi iç harcımızı hazırlıyoruz. Elimde iki yüz elli grama yakın kıymam var. Bir su bardağı pirinç kullanıyorum. Baharatlarımı atıyorum. Nanemi, körümü, e, karabiberimi, kırmızı biberimi, kimyonumu ve tuzumu da ekledim. Bir yumurta da içerisine kırıp bunu güzelce yoğuracağız. Zaten ellerimde kara olduğu için eldiven takmaya hiç gerek yok. Pirinçlerimi etle beraber baharatlarını da iyice bir karışımını vermek için güzelce yoğuracağız. Bu yoğurduğumuzda pirinç yani etin içerisinde kendi kendini şişirecek, tam kıvamını alacak. Ve ondan sonra lahanalarımızda haşlama işlemi bittikten sonra sarmaya geçeceğiz. İlk önce bu iç harcımızı güzelce yoğuracağız. Evet, şimdi etimizi şöyle bir kenara koyup biraz o dinlensin. Şimdi haşlanmış olan lahanalarımı doldurmaya geçiyorum. Böyle ortadan ikiye kestiğimiz olan kısımları tam sarmalık olacak şekilde güzelce sarıp tabağımıza biriktiriyoruz.
İç harcımız etli olduğu için ve bir tane de yumurta da kırdığımız için e, pirinçlerin böyle dağılması, çıkması mümkün olmuyor. Harika bir lezzet. Dediğim gibi hayatınızda bir defa yapmak isterseniz kesinlikle tavsiye ederim. Nefis bir tat, nefis bir lezzet. O haşlanırken attığımız kırmızı, e, kırmızılığını hemen açıyor. Limon tuzu ve tuz harika bir renk veriyor. Pişerken de üzerine tekrar limon tuzu ekleyeceğiz. O renginin daha açılmasına sebep olacak. Gerçekten kırmızı lahanadan da dolma olur muymuş demeyin, nefis oluyor. Şimdi ben şöyle yandan içe vererek güzelce sarmaya çalışıyorum. Biraz elde hızlı sardığım için eli daha çok tercih ettim. Şöyle yandan kapatıyoruz ve dümdüz olarak kıvırıyoruz. Başka bir şey yapmıyoruz. Şöyle içlerini de isterseniz parmağınızın ucuyla kapatabilirsiniz. Şunu da araya vermeyelim. Onu da içine verelim. Evet. Böyle kalem gibi kalem gibi oluyor. Evet, bir yanlarını kapatarak güzel bir şekilde sarıyoruz. Büyük olanları da ortadan ikiye kesip e, öyle sarıyoruz. Bakın şu gördüğünüz büyük. Büyüktü. İki parça olarak kestim. Şu uçlarını da içeri verebilirsiniz avucunuzun içine alıp. Böyle güzelce doldurduktan sonra düdüklüye dizmeye geçeceğiz. Şimdi lahanamın son aşamalarına geldim. İkinci aşamada suyumu değiştirip tekrar kaynattıklarım daha güzel açıldı rengi. Çünkü hepsini birden kaynatmaya kalkarsanız renk koyulaşıyor. Şu boş kalan kısımları da lahanamın sert kısımlarını vererek orayı doldurmaya çalışıyorum. Şimdi sarmamın üzerine zeytinyağımı vereceğim. Tuzunu atacağım. Evet, şöyle bir üzerine yine salataya gezdirir gibi yağımızı veriyoruz. Şöyle elimle de gereği kadar tuzunu atıyorum. Ve tekrar limon tuzundan biraz daha vereceğim. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi de üzerine suyunu ekleyip ağzını kapatıp dolmalarımızı pişirmeye ocağa alıyorum. Böyle üzerine çıkacak kadar su veriyorum. O yeterli. Şimdi suyu size göstereceğim. Gördüğünüz gibi bu kadar bir su veriyorum. Şöyle de bir karıştırıp tuzun ve limon tuzunun erimesi için e, Şimdi ocağıma verdim, yemeğim pişiyor. İç kısımlarında böyle daha kıvırcık, daha sert olan kısımları e, dolmalık için e, kullanmıyoruz. Onu da böyle ben salatalarda kullanılmak üzere e, böyle turşu niyeti gibi hazırlıyorum. Güzelce ince ince doğrayıp bunları da bir e, biriktirip kavanozlara dolduracağım. Üzerine sirkelerini, limon tuzunu atıp biraz da ben kaynar suyu koyuyorum. Kesinlikle bu kaynar suyu tavsiye ederim. Bir yıl dursun, iki yıl dursun, ağzını açmadan kesinlikle bir iki yıl durabiliyor bu. Çünkü ben salatalarımın bu kırmızı lahanasını ben hep böyle hazırlıyorum. Kesinlikle tavsiye ederim. Ee, hiçbir böyle yumuşama, uluma, küflenme hiçbir şey olmuyor. Böyle pırıl pırıl duruyor. Şimdi doğramış olduklarımı kavanozlarıma böyle sıkıca sıkıca basıyorum. Allah ellerimde artık kırmızı lahananın rengini aldı. Kıpkırmızı oldu ellerim. Şimdi limon tuzumu gördüğünüz gibi bu kasenin dibinde limon tuzumu eritiyorum. Sıcak suyla eritiyorum. Kırmızı lahana turşularıma da şimdi sirkesini vereceğim. Bu eritmiş olduğum limon tuzlarını da üzerine vereceğim. Ve böyle bir tatlı e, çay kaşığının ucuyla da çok az çok az tuz vereceğim. Ben salatalarıma bunu kullanırken bunun suyunu kullanıyorum. Hatta içiyorum bile. Aynı e, şey gibi oluyor. Adını getiremedim. Yani suyunu da hiç araya vermeyin. Bardağa koyun için. Evet, sirkelerini de veriyorum. Bolca sirke vermem gerekiyordu ama sirkem yetmedi. Olsun, ziyanı yok. Limon tuzunu verdik. Gördüğünüz, bakın gördünüz, rengi bile şimdiden değişmeye başladı. Ve kaynar suları da üzerine çıkacak şekilde kaynar su veriyorum. Ve hemen de ağızlarını kapatıp soğuduktan sonra da buzdolabına koyup salatalarımızda mis gibi kullanacağız. Salatalara da artık ne sirke ne limon, limon sıkmanıza falan hiç gerek yok. Bu harika bir lezzet katıyor. Evet, yemeklerimiz şimdi pişti. Servis tabaklarına alındı. Gördüğünüz gibi renk nefis, adeta bir renk cümbüşü yaşanıyor. Ee, benim oğlanlarım bayıldı. Tekrar bir tabak daha istediler. Tekrar bir tabak daha yediler. Gerçekten hayatında yapmak isteyen bir kere denesin. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Tekrardan yeni bir tarifte buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.